Herkese esselamun aleyküm arkadaşlar. Ben Atalay ve YouTube kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar ne zamandan beri YouTube'a başlamak istiyordum ve aynı zamanda da pubg New State tanıtımı yapıldığından beri de pubg New State'in çıkmasını bekliyordum. Ve artık birkaç gün önce pubg New State artık indirilebilir hale geldi. Normalde pubg Mobile oynuyordum ama son zamanlarda pubg Mobile'den sıkılmaya başlamıştım. Artık eskisi kadar oyundan zevk almıyordum. Ee, ve atladığım yerlerde adam olmuyordu. Sanki herkes böyle rütbe kasmaya uğraşıyormuş gibi. İşte dediğim gibi oyunun da bu tanıtımını gördükten sonra bir heyecanla bekledim. Ve oyun gayet güzel. Ama şunu söylemeliyim ki güzel olduğu kadar da zor bir oyun. Yani pubg Mobile'den gelip de burada, e, o aynı performansı sergileyemeyen bence birçok oyuncu vardır. Ben de hani bunlardan biriyim. Hani pubg Mobile'de çok oy-, iyi oynayan birisi değildim ama yani en azından adam vurabiliyorduk. Burada zor yani. Cidden zor. Alışmak da zor olacak. Ama, e, ne zamana kadar böyle çaylak gibi olacağız ki? İlla ki bir gün, e, bizim aldığımız leşlerin de sayısı gayet, e, fazla olur. Şimdi burada bir adam var. Nereye gitti o? E, bir dakika arkadaşlar, buna odaklandım biraz. Evet arkadaş canını doldurmadığı için öldü maalesef. Belki de kit bulamadı, şimdi görürüz zaten. Ee, dediğim gibi arkadaşlar oyun zor yani, alışmak gerekiyor. Ee, ne kadar üç dört gündür oynamış olsam da, e, en azından şey o-, yapamadım. Hani hassasiyet ayarlarımı falan pek ayarlamaya vaktim olmadı. Bu arada bir ping sorunu var. Ee, yüksek ihtimalle benim internetimden kaynaklı bir durum ama sizler de yaşıyor musunuz? Hani bunu yorumlarda belirtin. Ee, kendi internetime de geçtim. Yine aynı durumu yaşıyorum. Bazen düzeliyor, bazen bozuluyor. İdare etmeye çalışıyorum çünkü yeni çıkmış bir oyun. Haliyle dört dörtlük olmasını bekleyemem. Bu arada oyunda Survivor Pass var. pubg Mobile'deki Royal Pass. Burada Survivor Pass. U C yerine de N C var. Ee, Survivor Pass almak isteyenler için fiyat elli beş T L yanlış hatırlamıyorsam. Günlük görevler var. Ee, bir dakika. Lan oğlum. Mermi, mermilerin hepsi şeye gitti ya, boşa gitti. Ne bileyim arasından falan mermi geçer diye düşündüm de işte geçmedi yani. Ben şu an on bir veya yanlış hatırlamıyorsam on iki level falan olmuş, e, oluyor olmam lazım arkadaşlar.
Yine günlük görevleri elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bir de bildiğiniz gibi oynadıkça, e, Survivor Pass'te normal P U B G Mobile'de olduğu gibi oynadıkça sizlere puan veriyor. O puanları kullanabiliyorsunuz. Daha hızlı seviye atlamanıza yardımcı oluyor. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben hani bu tarz oyunları, daha doğrusu P U B G Mobile'deyim. Bu tarzda çok böyle mobil oyun oynamadım. P U B G Mobile'i çok iyi oy-, oynayan birisi değildim. E, bu oyunda muhtemelen, e, öyle olacak ama ilerleyen zamanlarda gelişeceğime inanıyorum. E, F P modda oynamayı düşünüyorum. Bu yanlış söylemediysem büyük ihtimalle. Çünkü o modda duvar yapma şansınız yok. Yani öyle yatayım deseniz yatamazsınız da. E, yapanları vardır da ben yapamam yani. F P modda yatmaya cesaret edemem. Çünkü, e, dediğim gibi iyi bir oyuncu değilim ve onu ayarlayamam muhtemelen. E, F P modda oynamayı düşünüyorum. Hani orada, e, gözünüzün ve kulağınızın çok önemi var. E, eliniz de, eliniz de var ama daha çok bence göz ve kulağın önemi var yani. Çünkü, e, bu oyunda P U B G Mobile'e nazaran ses kasmak biraz daha zor yani. Yani P U B G Mobile'de mesela ben pusarak oynuyordum. Oyunun yani size şöyle söyleyeyim. on yedi on sekizinci sezonuna kadar ilk sezondan beri pusmuşturum ben. Çok öyle, e, adam geldi bir dakika. E, çok öyle hani leş olayım puan kasayım kafasında değildim. Telefonumuzda kastığından dolayı şey yapıyordum genelde. Uzağa atlıyordum, rütbe kasıyordum. Rütbedeki hediyeleri alıyordum. Diyordum işte bir gün iyi bir telefon alırsam e, eşyalarım da olmuş olsun dedim. Hani böyle bomboş kalmasın diye. Böyle biz yapıyorduk. Adaya falan gidip geliyorduk sürekli. Veyahut da adamların gelmeyeceği uçağın dışındaki rotalara falan gidiyorduk. Ama, e, bu oyunda kendime bir söz verdim denilebilir. Dedim yani, e, pusmak yok. Tamamen saldır yani saldır. Ne var ne yok saldır. E, bir şey kaybedecek miyim? Hayır. Belki eksi yirmi, eksi on falan yiyeceğim. Dediğim gibi ama bu oyunda pusmak istemiyorum. Ama şu da bir gerçek ki bu oyunda öyle abi patır kütür saldıramıyorsunuz. Yani o anda hemen bir plan yapmanız lazım. Hemen şöyle yapmalıyım dercesine hani kendinizi ayarlamalısınız. Mesela adamın direktman üstüne çık-, e, doğru koşmak hata olur. E, işte şuradan duvardan mı gitsem, bomba mı atsam nasıl olur gibi düşünmeniz lazım. Bu arada oyunda para sistemi de var bilmeyenler için. E, biliyorsunuz yüksek ihtimalle. Buradan istediklerinizi alabiliyorsunuz. Ha, dediğim gibi arkadaşlar yeterince iyi bir oyuncu değilim. O yüzden bu oyunlar genelde böyle biraz daha sakin geçebilir. Elimden geldiğince yoğun yerlere atlayıp sizlere güzel, bol leşli ve birincilikle taçlandırılmış maçlar çıkarmaya çalışacağım. Burada bu arada birisini gördüm sanki.
Ne yapıyor anlamadım. Leşimiz kaçtı. Yani koşuyor şurada. Peşinden bizi koşturacak ama gidelim yani. Ya da gitmektense abi şöyle bir sprey bir sana yapıştıramaz mıyız? Gitti yani ya bu ya. Şurada e, bir enerji basmak istiyorum ama güvenemiyorum. En iyisi güvenli bir yere geçtikten sonra e, cam basmak. E, bu arada seni nerede vurdum ben? Seni nerede vurdum? Ama kutun yok harbi. Harbi harbi kutun yok. E, ha, şu mu? Yo, o da değil. Neyse ya şurada biz bir enerji basalım. Enerjimiz fazla var. Onlar kullanalım. Bu arada giderken enerji basamıyor muyuz? Basıyormuşuz. Alana doğru gidelim. Bakalım karşıya geçmemiz gerekiyor mu? Ee, bazen şöyle bir mikrofon açarmış gibi ses geliyor. Araçtan geliyor galiba o. Ben de adam var zannediyorum. Böyle sürekli bakıyorum yani etrafa ama kimse yok. Ee, şöyle. Güzel. Beşinci leşimizi de gayet. O, o neydi lan? Ee, germeyin beni kardeşim. Şöyle bir sis atayım. Geçen oynuyordum. Adam yatmış yere arkadaş. Kafama bir tane çaktıydı. Beni de korkuttu. O yüzden böyle dikkat edin arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzun tutmayalım. Sadece bir giriş yapmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun.